Merhaba değerli izleyicilerimiz, Efsane Haber kanalına hoş geldiniz. Esaret dizisi yeni sezon ilk bölümünde Afife'nin oğlu Orhun'un hapse girmesinden ötürü Hira'ya yapacağı kötülükler, hepimizi fazlasıyla endişelendiriyor değerli arkadaşlar. Orhun demir parmaklıklar ardında olmasına rağmen, o haliyle bile kendisini değil Hira'yı düşünecektir. Orhun annesine her ne kadar senden tek bir şey istiyorum, lütfen Hira'ya iyi davran dese bile Afife cadısı Orhun'un başına gelenlerden dolayı Hira'yı sorumlu tutmaya devam edecek ve ona yapmadık kötülük bırakmayacaktır. Öncelikle Afife'nin Hira ile Orhun'un doğacak olan bebeklerine kötü davranmasını istemiyorsanız ve ayrıca Kenan ile Nurşah'ın bu şekilde kör bir kurşuna kurban giderek ölmesini, geri dönmemek üzere diziden ayrılmasını istemiyorsanız, videomuzu beğenin, Hira ve Orhun'un sonsuz aşkı için bolca kalp emojileri ve nazar boncukları ile yorum yapın. Hep birlikte sayımızı göstermiş olalım arkadaşlar. Esaret dizisi yeni sezon ilk bölümde Hira'nın Orhun'u kurtaracak olan o görüntülere sahip olan kadın ile iletişime geçmesinin hemen ardından Orhun serbest kalacaktır. Orhun ve Hira'nın ayrılığı en fazla 6 ay kadar sürecektir. Elbette 6 ay bile onların ayrı kalması için çok fazla bir süre ama eğer ki o görüntüler hiçbir zaman ortaya çıkmaz ise, Orhun'un ömrünün sonuna kadar suçsuz yere hapis yatacağını ve Hira'nın da bir daha sonsuza dek sevdiği adama kavuşmasının imkansız bir hal alacağının hepimiz farkındayız. Ancak Orhun'un serbest kalması ile birlikte bizleri muhteşem bölümler bekliyor olacak. Çünkü Hira ile Orhun, kardeşlerinin acı vedasının ardından aradan aylar geçtikten sonra sevindirici bir haber alacaklardır. Bu da hayatın devam ettiği ve ölenle birlikte ölünmediği haberidir. Hira'nın hamile olduğuna dair belirtiler baş göstermeye başlayınca Hira ile Orhun gerçek bir aile kurmanın hayaliyle yaşayacaklardır. Ayrıca her ne kadar Kenan ve Nurşah diziden ayrılmış olsa bile, onların yerini doldurmak için dizimize yeni bir çiftin partner olarak gelmesi gerekecektir. Diziden ayrılan isimlere yeni hayatlarında başarılar dilerken, gelecek olan yeni oyunculara ise şimdiden hoş geldin diyoruz. Yeni sezonda yeni aşklar, yeni umutlar yeniden yeşerecektir. Hira ile Orhun'u aradan geçen 6 ay gibi uzun bir zaman sonra yeniden kavuşması ile birlikte bizleri muhteşem sürprizler bekliyor olacaktır. Hira, Orhun'un baba olmayı ne kadar çok istediğini zaten biliyordu. Hatırlarsanız Orhun konağın içinin de avlusunun da çocuk sesleriyle dolup taşmasını istiyordu. Hira'nın Orhun'a yapacağı hamilelik sürpriziyle birlikte bizleri çok eğlenceli sahneler bekliyor olacak. Neva ile Perihan'ın diziden ayrılması ile birlikte dizimize yeni kötü karakterler de elbette gelecektir.
Ancak inşallah Afife artık akıllanır da oğlunun hapse girmesine ve kızı ile damadının ölmesine neden olan Ertan pisliğinin evinde kendi elleriyle beslediği Perihan ve Neva ile iş tuttuğunu, yani başına gelen bütün felaketlerin aslında Hira ya da başkasından kaynaklanmadığını anlar. Afife gerçekten de sadece ve sadece kendi yaptığı hataların kefaretini evlatlarının acı çekmesiyle ödüyor. Bizler senaristlerden rica ediyoruz. Artık Hira ile Orhun'un sadece mutlu olduğu senaryolar yazmaya özen gösterin. Sizlerin düşüncelerini duymak bizim için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.